Şimdi söz sırası İbrahim Ethem Sedef Bey'e ait. Buyurun Sayın Sedef.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi ile iki bin on dokuz Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun teklifinin genel kurul görüşmelerinde Ticaret Bakanlığı bütçeleri üzerine Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Saygıdeğer heyetinizi hürmetle selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, partimiz bölgesel ve küresel siyasi ve ekonomik gelişmeleri tarihi ve kültürel derinlik içerisinde stratejik bir anlayış ve Türkçe bakış açısıyla değerlendirilen köklü bir harekettir. Sadece bugünü değil, geleceğin güçlü Türkiye'sini hayal etmekte, ufkun ötesini hesap etmektedir. Genel Başkanımız ve liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışındaki tutarlı, ilkeli, dürüst ve ahlaklı siyasetin öncülüğünü yapmaktadır. Sayın milletvekilleri, sahip olduğumuz imkan, kabiliyetler ile tarihi, kültürel, beşeri değer ve kaynaklar sayesinde Türkiye, Türk ve İslam dünyasının çekim ve cazibe merkezi olabilme kabiliyetine sahip bir ülkedir. Milliyetçi Hareket Partisi seçim beyannamemizde ifade ettiğimiz gibi Türkiye merkezli ve Türk İslam kültürüne dayanan bir medeniyet inşa etme ve aziz Türk milletini layık olduğu seviyeye yükseltme kararlılığındadır. Türk milletinin başlatacağı yeni bir medeniyet yürüyüşü, manevi iklimi Türk İslam kaynaklarından, kültürel temellerini ise kadim değerlerimizden alacaktır. Milli birlik ve bütünlüğü tesis ederek kültürel değerleri ve sosyal yapısını güçlendiren güçlü bir ekonomiye sahip olan toplumlar küresel düzenin belirleyici aktörleri olabilmekte ve dünya refahından daha fazla pay alabilmektedirler. Bunun gerçekleştirilebilmesi ise kalkınma, kalkınma ve demokratikleşme sürecini tamamlamak suretiyle büyük ve köklü devlet geleneğini ve tarihi birikimlerini yeni yüzyılın şartlarında yeniden yorumlamaktan geçmektedir. Üretimin teşvik edildiği, rekabetçi ve hakkaniyetli bir ekonomi politikasının sağlandığı, Türk girişimcisinin dünya ekonomisinde söz sahibi olabildiği bir Türkiye için Cumhur İttifakı olarak her türlü çabayı sürdürüyoruz ve sürdürmeye devam edeceğiz.
Sayın milletvekilleri, Türkiye bir yandan FETÖ ve diğer terör örgütleriyle amansız bir şekilde mücadele ederken, diğer yandan da içeri, içeride ve dışarıda FETÖ yandaşı çevrelerin ve Türk düşmanlarının Türkiye'yi ekonomik ve siyasi açıdan köşeye sıkıştırma girişimleriyle karşı karşıyadır. Türk milletinin huzur ve refahını azaltan siyasi ve ekonomik operasyonların önüne geçilebilmesi için gerekli tedbirlerin el birliğiyle alınması kaçınılmazdır. Rekabetçi piyasa ekonomisini ve serbest teşebbüsü esas alan, kaynakların rasyonel kullanıldığı bir düzeni oluşturmak zorundayız. Teknolojik gelişmeyi, verimliliği, istikrarlı büyümeyi ve istihdam sağlamayı esas alan güçlü bir üretim ekonomisi oluşturmak için yüksek bir çaba sarf etmemiz gerekmekte. Ekonomik ve sosyal politikaları dar ve sabit gelirleri gözetecek şekilde ahenk içinde uygulamaktan kaçınmamalıyız. Güçlü sanayi, güçlü ekonomi, güçlü demokrasiyle yatırım, üretim ve istihdamı artırarak müreffeh topluma ulaşmanın yollarını aramalıyız. Ekonomide toparlanma ve canlanmayı bir an evvel sağlamalıyız. Bununla birlikte siyasi istikrar içinde ekonomik büyümemizi sürdürülebilir bir hale getirmeliyiz. Bilgi çağının gereği olarak bilgi üretimi desteklenmeli, bilgiye hızlı ve kolay ulaşım sağlanmalı, bilginin en etkin tarzda kullanımı gerçekleştirilmelidir. Teknolojik gelişmeyi, yenilikçiliği, verimliliği ve istihdamı esas alan bir üretim ekonomisinin oluşturmasını sağlamalıyız. Ekonomimizin dış kaynaklara bağımlılığını azaltarak şoklara dayanıklı hale getirmek ve kırılganlığı azaltmamız gerekmektedir. Üretim ve ihracatın ithalata bağımlılığını azaltarak rekabet gücü yüksek bir üretim ekonomisi tesisi kaçınılmazdır. Üreten ekonomi programlarıyla enflasyonu kalıcı bir şekilde aşağı çekmek ve toplumun tüm kesimlerini rahatlatmak için gerekli adımları hep birlikte atmalıyız. Sayın milletvekilleri, ülkemiz bugünlerde adeta yedi düvele karşı bir mücadele içerisinde. Bu süreçte Milliyetçi Hareket Partisi olarak başta terörle mücadele olmak üzere dış politikada ve Türkiye düşmanı çevrelerin Türkiye'yi ekonomik olarak abluka altına alma girişimleri karşısında devletimizin ve milletimizin sonuna kadar yanında olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Cumhur İttifakı olarak iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerimizin tesisi için gerekli her türlü mücadeleyi vererek kararlı duruşumuzdan taviz vermeyeceğiz.
Ticaret savaşlarının ortaya çıktığı, ekonomik operasyonların kur, faiz, sıcak para üzerinden tetiklendiği bu dönemde ekonomik güvenlikte önceliğe alınmalıdır. Türkiye her alanda üretim şuurunu teşvik etmeli, dış bağımlılığın tutsaklık getireceği akıldan çıkarılmamalıdır. Hedeflerine ulaşmış bir Türkiye'de siyasi, sosyal, ekonomik istikrar sağlanmış, kronik sorunlar çözülmüş, ortak milli ve manevi değerler ekseninde buluşulmuş, milli birliğin siyasi, sosyal ve kültürel temelleri güçlendirilmiş, zengin ortak değerlerin bütünleştiriciliğinde milli şuur oluşturulmuş ve bin yıllık kardeşlik hukuku yüceltilmiş olacaktır. Değerli milletvekilleri, Covid on dokuz pandemisi neticesinde dünya genelinde gözlenen en büyük küresel ekonomik daralmaya karşı karşıyayız. Buna rağmen yılın ilk on ayında ihracatımız yüz otuz beş milyar altı yüz elli sekiz milyon dolar seviyelerinde gerçekleştiği ifade edilmektedir. O E C D'nin raporlarına göre Türkiye G yirmi ülkeleri arasında Çin ve Güney Kore'nin ardından gayri safi yurt içi hasıla değişimleri itibariyle pandemiden en az etkilenecek ülke konumunda gösterilmektedir. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, ekonomik istikrar paketi çerçevesinde yedi yüz kırk dokuz nokta iki yüz elli altı esnafımıza otuz altı aya kadar vadeli yüzde dört buçuk faiz oranlı altı aya kadar ödemesiz destek kredisi kullandırıldı. Pandemi sürecinde doğrudan gelir kaybına uğrayan esnafımız bugünlerde borçlarının geri ödeme dönemi gelmiş bulunmakta. Seçim bölgem olan Yozgat'ta her fırsatta bir araya gelmeye gayret gösterdiğim küçük esnaflarımız çok sıkıntılı durumda olduklarını ifade ediyorlar. Covid dolayısıyla esnafımızın sırtındaki yük daha da büyümüş durumda. Yeni uygulanacak paketlerle birlikte esnafımız bugünlerde yaşadığımız pandeminin ikinci dalgasında da desteklenmeye devam edilmelidir. Kahvaneciler, lokantacılar, kafeler, kuaför salonları, servis şoförleri, düğün salonları, öğrenci yurdu ve dolmuşçu esnaflarımıza dair ek tedbirler alınmalıdır. Esnaf ve sanatkarımıza sıfır faizli kredi, kredi geri ödemelerinin ertelenmesi ve hibe destekleri, vergi, S G K ve Bağkur primlerinin devlet tarafından ödenmesi gibi destekler gündeme alınmalıdır. Şoför esnafının ticari akaryakıt desteğine her zamankinden daha çok ihtiyacı olduğu bir gerçektir. Kamyon, otobüs, dolmuş, taksi ve servis hizmeti veren şoför esnafı alacağı araç ve kullanacağı yakıtla ilgi, ilişkin verginin farklılaştırılması suretiyle desteklenmelidir. Pandemi sürecinde kapalı olan okul kantini işletmecileri ne yapacaklarını bilememektedir. Devlet okul kantinlerinden bir yıl kira alınmaması da düşünülmelidir.
Ve ayrıca esnafımıza çok acil bir şekilde esnaflarımız sicil affı beklemektedir. Küçük esnafımız ekonomik zorluklarla uğraşırken bir yandan da ülkemizin en ücra köşelerine dahi yayılan marketler zinciriyle uğraşmakta. Haksız bir rekabetle mücadele etmektedirler. Bu konuda bir düzenleme yapılarak küçük esnafımız için pozitif ayrımcılık yapılmalı, rekabet kurumu tekelleşmenin bir şekilde önüne geçmelidir diyorum ve Ticaret Bakanlığı'nın bütçe kalemlerini Milliyetçi Hareket Partisi olarak desteklediğimizi tekrar beyan ediyorum. Her birinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.